Muhtar vatandaşın elidir. Muhtar vatandaşın ayağıdır. Muhtar vatandaşın gözüdür. Muhtar vatandaşın kulağıdır. Muhtarlık ikinci Mahmud'un fermanıyla yasa, e, yasalaşarak üzerine onca padişahlık ve ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Atatürk Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra o günden yüz yıl sonra şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kadar muhtarlığın önemi, muhtarlığın vatandaşa faydası bütün bu gelmiş gitmiş iki yüz yıl aşkın liderlerin dikkatini almış ki muhtarlığın bütün yasaların değişmesine rağmen muhtarlığın omurgasına hiç dokunulmamıştır.